Where they went, only a few know.
A chief protects his own.
I guess you can only try. A chief protects his own. And will guard the secret until the time comes when dragons can return in peace.
How to Train Your Dragon, yani ejderhanı nasıl eğitirsin sonunda ilk fragmanı geliyor arkadaşlar. Biliyorum bunu uzun zamandır bekliyorsunuz ve belki de kanalın en çok beğenilen içerikleri DreamWorks içerikleri olduğu için herkesin beklediği bir yapım varsa o da muhtemelen How to Train Your Dragon, yani ejderhanı nasıl eğitirsin olabilir. Şahsen ben de bu dizi hakkında konuşmayı çok fazla seviyorum çünkü her geçen gün yeni bir haberle karşılaşıyoruz ve bu haberler beni açıkçası çok mutlu ediyor. Zaten uzun zamandır bildiğiniz gibi Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında konuşmuyorum. Aradan resmen üç ay geçti arkadaşlar ve üç ay geçtiği için de gerçekten ben de aşırı heyecanlıyım. Acaba neler oldu, neler bitti? Yeni birçok haberim var ve bununla beraber her birini videolarda konuşmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi üç aydır video üretmiyorum ve en son Esrarengiz Kasaba'nın üçüncü sezonu hakkında bir içerik üretmiştim. Bununla beraber birçok konuyu da bu videoda konuşacağız. Kısacası arkadaşlar, How to Train Your Dragon'ın ilk fragmanı sonunda geliyor ve ben bugün sizlere bu konudan bahsedeceğim ve bir nevi trailer'ın, yani fragmanın, first trailer'ın ne zaman geleceğini elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Yani bunu da açık bir şekilde söyleyebilirim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma ilk defa denk geliyorsanız destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Berk, iyi seyirler.
Oh, and I'm up here. I don't even feel the cold. I just feel.
Where they went, only a few know. Our
How to Train Your Dragon uzun zamandır zaten herkes tarafından merakla beklenen ve acaba yeni serisi ne zaman gelecek diye beklenen bir yapımdı. Bildiğiniz gibi How to Train Your Dragon serisi iki bin on dokuz yılında son filmiyle beraber artık sonlandı ve insanlar da tabii ki doğal olarak acaba dördüncü film gelecek mi? Ve eğer gelecekse biz bu filmi nasıl izleyeceğiz diye merak dolu gözlerle DreamWorks'e baktılar. Daha sonra DreamWorks bir duyuru yaptı ve How to Train Your Dragon Homecoming diye bir yapımın geleceğini söyledi. Bu yapım eş zamanlı olarak iki bin on dokuzda yayınlandı ve özellikle Noel arifesiyle beraber yayınlanınca insanlar bunun dördüncü film mi olup olmadığını merak etti ama hayır, bu yirmi dakikalık yirmi beş dakikalık kısa bir filmdi ve bununla beraber herkes bu kısa filmle aslında Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ilk üç filmiyle eş zamanlı geçen bir film olduğunu anladı. Ben de bu filmi izledim. Hatta geçmişte kanal içerisinde bu konu hakkında da konuşmuştum. Sizler de hatırlarsanız bayağı iyi bir yapımdı. Kısa olmasına rağmen güzeldi. Fakat How to Train Your Dragon'ın özellikle de bu yeni filmi nasıl olacak veya ilk trailer, yani first trailer ne zaman gelecek? Bu gibi sorular aslında herkesin merak ettiği soru olduğu için ben de açıkçası bir hayli fazla merak ettim. Ve bununla beraber yeni gelen açıklamalarla beraber aslına bakarsanız How to Train Your Dragon'ın first trailer'ı aslında açıklandı arkadaşlar. Peki bu nasıl oldu? Yani first trailer ne zaman gelecek? iki bin yirmi beş yılında gelecek bu filmin. Hemen o konulara değinelim. Öncelikle arkadaşlar bu film bildiğiniz gibi gösterim tarihi on üç Haziran iki bin yirmi beş A B D olarak açık bir şekilde gösterildi. Tabii ki bunun genele baktığımız zaman ne zaman yapılacağı veya nasıl diyeyim size, genelde dünya globalinde diğer ülkelerde hangi tarihte yayınlanacak bilmiyorum. Şahsım adına sadece şu anlık bu bilgi, bu bilgi açıklandı ve bunun harici gelen bilgiler çok da bizim dikkatimizi çekmemeli. Çünkü biz How to Train Your Dragon'ın ilk trailerını bekliyoruz ve yönetmeni bu konu hakkında da bir şeyler söylemiş. How to Train Your Dragon'ın çekimlerinin devam ettiği ve yakın zamanda biteceği, bununla beraber trailer'ın iki bin yirmi dördün sonuna doğru veya iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yayınlanması planlanıyor. Açıkçası ben bunu zaten sizlere defalarca kez söylemiştim. Bildiğiniz gibi How to Train Your Dragon şu ana kadar on üç Haziran'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Ha bir de ertelenmişti. Bunu da ekstra olarak ekleyelim. iki bin yirmi dördün bitmesine zaten çok az bir zaman kaldı arkadaşlar. Ya şöyle bir baktığımız zaman beş ay sonra biz iki bin yirmi beşe gireceğiz. Ve iki bin yirmi beşe girdikten sonra da Haziran ayı kalacak. Yani adamlar muhtemelen iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde bir tane first trailer yayınlarlar. İkinci çeyreğine doğru ikinci trailer zaten kendileri direkt filmi yayınlayacak. Yani anlayacağınız trailer'ın sonunda gelmesi beni mutlu etti. Bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Önümüzdeki aylarda ilk görseller, ilk kostümler ve ilk sahneler gelebilir. Şahsen ben bu konuda heyecanlıyım biraz arkadaşlar. Çünkü gerçekten iyi bir yapım gelecek gibi görünüyor. Ben açıkçası mutluyum çünkü How to Train Your Dragon'ı seven birisi olarak umarım gerçekten güzel şeyler olur da izlerken bir hayli fazla eğleniriz. Ama tabii ki benim de korkum var. O korkum ne? O da tabii ki DreamWorks'un son zamanlardaki başarısızlıkları. Çünkü bildiğiniz gibi DreamWorks son zamanlarda pek de başarılı işler çıkartmadı. Ve bu da beni tabii ki doğal olarak korkutuyor. Çünkü iki bin yirmi iki yılında Çizmeli Kedi ile The Bad Guys'la iyi bir potansiyel gösterse de özellikle iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört pek de mantıklı gitmedi açıkçası. iki bin yirmi üçte Ruby Gillman, Troller çok berbat yapımlardı. Şahsen hiç beğenmedim. Baktığımız zaman iki bin yirmi dörtte Kung Fu Panda dört pek de beğenilmedi. Orion ve Dark beğenilecek mi o bile meşru. Veya The Wild Robot beğenilecek mi belli değil. Ve iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda nelerin geleceğini de bilmiyoruz baktığımız zaman. Sadece iki bin yirmi beşte, e, bildiğim kadarıyla söylenti olarak The Bad Guys iki duyurulabilir veya Dogman gelebilir diyorlar.
iki bin yirmi altıda Shrek beş kesin gelecek, zaten açıklandı günüyle beraber. Megamind iki gelebilir diyorlar. Özellikle bunu da bilmiyorum. Megamind'in iki bin yirmi dört yılında kötü bir uyarlaması da vardı. Açıkçası ne olacak ne bitecek bu konular hakkında kesin bir bilgim yok ama yakında bunları derleyip toparladığım bir videoda yayınlayacağım. Tek bildiğim Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ilk trailerı iki bin yirmi beşin ilk çeyreği veya iki bin yirmi dördün sonuna doğru yayınlanacak. Bunu da bu videodan sizlere söylemek istiyorum. Açıkçası bu haber sizleri heyecanlandırır mı bilmiyorum ama yakın zamanda bu konular hakkında daha fazla video gelecek. Düzenli bir şekilde videolar atmaya devam edeceğim. Kanalın içerisinde farklı içerikler yapmaya başladığım için artık birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız bana bu yolculukta destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuf tuf ile kalın.
Oh, and I'm up here. I don't even feel the cold. I just feel.
A chief protects his own.
I guess you can only try. A chief protects his own. Where they went, only a few know. Like this. Ours. But we Berkians, we know otherwise. Let him come to you. And we'll guard the secret until the time comes when dragons can return in peace.